ETÜ Oyunda kanalından herkese selamlar. Şimdi çok kısa bir rehber çekeceğim. Bir dakika ya en fazla iki dakika sürer. Burada etkinliklere geliyoruz. Kahramanlar Meclisi diye bir şey var. Bunlar yeni oyunculara geliyor. Gördüğünüz gibi on altı gün sonunda kaybolacak zaten. Tıklıyoruz. Ee, oyun sizi yönlendirecektir mutlaka. elli seçkin kahraman topladığınızda böyle bir kutu verecek size. Hatta yirmi beş seçkin kahraman da on tane karakter parşömeni veriyor. yüz elli tane seçkin toplarsanız on altı gün içerisinde, artık tam gününü bilmiyorum onun oyuna başladığınızda. Bu sefer Brutus skin'i verecek. Çok güzel skin bu. Şöyle yapıyoruz. Burada elli tane ben topladım mesela. Hemen şimdi yeni aldım. Geldik torbaya. Seçtik kutumuzu. Burada dört karakter, bir de onlu açma var. Grup parşömeni bu. on tane biriktirdiğinde on kahraman çekmek için bu parşömeni tavernada kullan diyor. Bunu kesinlikle önermiyorum. Yani sıfır da gelebilir, o işte üç tane de gelebilir, iki tane de gelebilir şansınıza, ama ben önermiyorum. Nemora var. Nemora ileride müthiş bir çar olsa da endgame'de, özellikle endgame'de. O zamana kadar daha çok yolunuz var, hiç gerek yok. Kasos zaten kasmayacağız. Yani Kasos en hatta son çare, yani kasmayacağız Kasos'u. Çok kötü Kasos. Nara güzel karakter fakat yerine göre güzel karakter. Her zaman değil. Bazen çok öldürücü olabiliyor ama genelde de olmuyor. Bu yüzden Nara da gereksiz. Burada Lucius alıyoruz. Kesinlikle Lucius alıyoruz. Endgame'e kadar harika bir tank. Hatta ben hala kullanıyorum. Yani endgame'deyim ben. Ara ara kullanıyorum hala. Geliyoruz. Lucius'ı onayla diyoruz. Bende varmış. Gelin bakalım. Ne olmuş? Evet, yükselmiş şansımıza ve sanırım şu an canlı canlı geleceğim ben Lucius'ı burada. Şöyle sarı yapacağım. Bakayım bir kontrol ediyorum. Lucius sarı mı? Hayır. Üçüncü sarımızı yaptık böylelikle. Evet. Bunu da şahit olmuş oldunuz. Rehber bu kadar. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve beğeniyi unutmayalım. Zili de mutlaka açalım. Bay bay.